Straight motherfucking ballin'. Part two, still ballin'. Corrupt up in this motherfucker. West Side.
Oyna. Oyna. Çık al desi bana çık.
Geliyor.
Al desi bana çık, aldım okey. Hazır. Dön arkana bas.
Kür.
Kürt tut abi, bas arkana.
Alamadım 10K'yı.
Almadın mı? Pardon pardon, çık geri.
Aldım ben.
Çık geri bir de. Al çıkma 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 çıkma. Z oyna, Z Z Z Z Z Z yap, Z yap. Ufamış gibi ufamış. Aldım okey.
Aldım
Aldım patoka yok. Patoka yok. Patoka yok. Dön arkana torlu bas.
Aldım bir 10.
Oyna. Atlarını kaldırdım. Şu büyülümlüyü kes. Barisi var.
Kür.
Oyna. Oyna. Gece kurunun okasını kaldırıyorum. Gece kurunun okasını kaldırdım.
Kür.
Gece kurunun okasını hazır.
Bunu da ben attım ona.
Hazır dur olduğun yerde gece kurunun aldesi. Kür al abi, bas kafasına.
Did I cry? Hell nah, nigga, tears shed. For all my homies in the pen, many peers dead, nigga still ballin'.
They done did it, let the dog out the cage. I'm pumped up with the gauge, I done did it all. Everywhere I go, I ball. Precise, keep
Bas kafana. Bas. Bas kafana. Oyna. Destek ver beni. 10 kanı kaldırıyorum. Aldım 10 kanı. Al bana desi. Gece kurunu kaldırdım. Hazır bas hazır. Aldım 10 kanı bir de. Paroka kullandım. Paroka kullandım.
Petteler rahat.
Dön arkana. Gece kurunu, gece kurunu, gece kurunu abi, gece kurunu takla. Gece kurunu kürünü kaldırdım gece kurunu. Gece kurunu al desi, bas kafasına. Hazır bas kafasına. Bas. Aldım pardon kay. Oyna. Parça koruyor. Aslan kaldırım. Raft abi 10 kasını kaldırıyorum. Raft abi al. Gece kurunu kası bende. Gece kurunu kası bende. Aldım 10 kanı. Gece
It's a trade I've acquired growing up, inspired naturally, I don't give a fuck. I'm murderer for
I still ballin'.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum.
Hazır. Süperi var.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Malis var. Kafası torlu bas.
Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Gel vur şuna. Vur şuna. DBS var. Gel buna.
Beni terk edip de gittiğin halde
Kaçma. Yiyorum. Direkt zarar tabulan başla yürü.
Nurlu.
Asas hazır ol. Koç asası malisi var. Tekrar 10 kanı kaldırdım.
10.
Pardoka kaldırdım.
Kür.
Atak alanı aldım. Dön arkaya hazır bas. Bas kafalarını. Tam ortaya girdiler. Bas. Tekon kanı kaldırdım.
Bir kür.
Rosento oyna. Rosento DB'si var. Asas yandı. Dön hemen için Zerya malisi var. Oyna. Atağını aldım.
Bir 10.
Hazır kavantorlu sen bas. Sen bas. Sen bas. Bas. Aldım 10K'yı.
Fırladım.
Oyna. Bırakma Zero'yu. Zero'yu bırakma. Yürü Zero'yu. Hazır süperi. Künoso süperi var. Kürtü abi malisi var. Bırakma. Kürü geli DB'si var. Oyna. Kavastorlu bas. Kür tut. Aldım 10K'yı.
o güzel günlerde Beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. Geri
Var. Hemen arkada prese koş. Aldım okayı. Dön aşağı torlu.
Kür.
Bas kafanı. Bas. Bas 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 bas. Bas yürü bas yürü bas yürü bas yürü.
Bas paraları Leyla'ya.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Dön dön. Al disi bana çık. Aldım okayı.
Ölüyorum.
Hazır. Hakan Hakan Hakan.
Öldüm.
Dön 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 dön.
Kür.
Dön bas. Bas kafanı. Hakan kaldırdım.
10.
Oyna. Patoka kal bıraktım. Saltat geri çık. Aldım okanı. Hemen dönme.
Bir
Önüne gel prese koş Malisi var. Çok seri oyna Malisi var.
Keep pumping, ain't worried about nothing. Busters thought we was frontin', so we loaded. Keep dumping.
I feel heat everywhere niggas see me up in the streets. I don't tweak, speak it straight. 38 under the seat, mash. Mission mode, my thoughts withhold. Plots and plans for scams.
Abi.
Kür.
Dön torlu bas.
Çekme be.
Bas kafanı aldım okayı.
Kür de. Kaosluyum ben.
Aldım okayı yürü. Tut.
Kaoslu.
Tut şu parça. Tut parça yürü. DBS var. Gece on alıyorum. Aldım okasını. Yürü.
The elaborate, your flow like motion. Focus on the money that's made and
Dön şu an Livrial dese barisi var. Oyna bırakma. Bırakma, bırakma, bırakma.
indulging in this poisonous plot. Fame and fortune. Fortune from game, weed and zags, endless amounts of cash. Jags, it's all the same. Ain't shit ever gonna change. As long as there's money to exchange, nigga.
Bir mecnun yarattın, çöldeyim şimdi. Eskiden volkandım, kül oldum şimdi. En büyük aşkımdın, el oldun şimdi. Sana intizara kıyamıyorum. Bir mecnun yarattın, çöldeyim.
Kanı da çevirdim.
Yazı yazılır.
Vurma.
Tamam al bana desi bas kafamı.
Aldım onu.
Bas. Bas kafamı. Akan sana kaldırdım. Tut Glorious'u. En arkada koş. DBS var. Oyna. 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 International hemen sağda.
Atıyorum.
Parçakı kaldırdım. Gece korunu al desi. Oyna.
10.
Kürümü kaldırdım. Devam et.
Attım bir on daha sana.
Kürümü almadım. Şimdi aldım kürümü. Akan sana kaldırdım. Oyna. Gel yanıma Kent Dracula oyna. Gel yanıma gel Kent Dracula oyna.
Aldım onu.
Aldım okayı. Orta kalma düz dikkat et. Akan sana kaldırdım. Abi sen kaç. Sen git sen git sen git.
10 kanı.
Çekme beni şu an.
Şöyle aldım.
Tek on kalma kitim şu an aldım okayı.
Aldım çevir.
Gel Dante'ye gel Dante'ye gel Dante'ye Marisi var. Oyna. Beni al o tarafa abi. Kaçırdım onu diğer tarafa doğru.
Çevir.
Tek on kalma kaldırdım. Bizim buffer al desi. Bas kafasına.
O eski yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. Geri dön, o eski yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, Affettim seni.
Till the day I die, you can bring your crew, but we remain true, motherfucker. Still
Tut şu debuff'u hazır. Malisi var. Dön. Gece kurunu hazır. Al desi. Bas.
Tamam.
Aldı patron kay. Oyna. Tut içine Rexus marka DB'si var.
Bir DF kapatalım.
Tut malisi var. Tut. Hemen sana göre kendi rakam malisi var. Zidane gidiyor. Hemen solda taşıyorum bir yana dön. Bakın senin çok güzel dönünüz var. Hemen sana koş. Gelişine torlu bas. Aldım okay. Oyna. Çok güzel vurdunuz. Tut parası hemen DB'si var. Hemen ona kör alanı tasarım malisi var. Oyna. Koş makesim.